Ve tabii herkes ürününün marka olmasını ister. Eğer trend yaratabilecek bir kreasyonunuz varsa marka olursunuz. Böylelikle siz başkalarını değil, başkaları sizi takip etmeye başlar. Evet, buyurun. Siz hanımefendi, krem rengi hırkalı bayan. Aklınıza takılan bir şey var gibi.
Yo, dediklerinizi düşünüyordum. Yani anlattıklarınızdan trend yaratmak için o zamanın beğenilerini iyi anlamamız gerektiğini düşündüm.
Kesinlikle doğru.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Bunu başarmak çok kolay aslında. Dünyayı yakından takip edip, çok çalışıp, çok öğrenip, bir de yıllarla sınanmış tecrübeleriniz varsa trend yaratmak çocuk oyuncağı gibi bir şey. Aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar hepinize başarılar. Teşekkür ederim, sağ olun.
Engin Bey, bir dahaki semineriniz ne zaman acaba?
Bir ay içinde yapmayı planlıyorum.
Teşekkür ederim.
Engin dediğim kadar varmış değil mi?
Kesinlikle çok bilgili, çok akıllı.
Gel bir merhaba diyelim.
Tamam.
Engin?
Aa, Melis, ne haber?
İyi, sen?
Canım, hayırdır?
Gümüş bir atölye açıyor, senden yardım istemeye geldik.
Tabii tabii, memnuniyetle. Merhaba.
Merhaba.
Hangi konuda yardımcı olabilirim size?
Ya aslında benim sorunlarım size çok basit gelebilir. O yüzden meşgul etmek istemem.
Siz önce sorunlarınızı söyleyin, basit olup olmadığına birlikte karar verelim.
<laughs> Benim dikiş makinelerim çok eskiler. Onu söyleyecektim.
Aa bakın, makine olmadan üretim olmaz. Mutlaka el atmamız lazım.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun Metin amca.
Her sabah besmeleyle aç kapını. Bereket dolsun içeriye.
İnşallah.
Gümüş?
Aa, hoş geldin.
Selam. Hayırlı olsun. Çok güzel olmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyi iyi.
Burası işte.
Hmm, güzel bir yer. Ben de böyle bir yerde başlamıştım.
Sahi mi?
Evet evet, siz de çok başarılı olacaksınız.
İnşallah.
İnşallah değil, başaracaksınız. Kendinize inanın lütfen.
İnşallah.
Hı?
Ay,
Neyse, gelelim işimize. Size bir arkadaşımdan elektronik nakış makineleri buldum.
Ay inanmıyorum, o kadar çabuk mu?
Durun durun, henüz bir anlaşma sağlayamadım. Bunlar bir arkadaşımın fabrikasından. Şanslısınız çünkü bu makineler çok zor bulunan pahalı makineler.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Bakın ne diyeceğim. Akşam arkadaşımla sekiz buçuk gibi yemeğe çıkacağız.
Hı hı.
İsterseniz siz de gelin, bu konuyu hep beraber konuşup halledelim. Ne dersiniz?
Olur tabii tabii.
Melis, bak istersen sen de gel.
Tabii.
İyice arkadaş ortamı olsun ki makineleri ucuza bağlayalım. Evet, bu işler böyle.
Ben de öğreneceğim inşallah. Ay. <laughs> Ağız alışkanlığı işte.